Kamuoyunda on birinci Yargı Paketi olarak bilinen Türk Ceza Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair teklifimiz üzerine AK Parti grubumuz adına söz aldım. Genel Kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, adalet insanlık tarihinin en kadim kavramlarından biri olarak kişilerin haklarının korunması, toplum düzeni ve devletin meşruiyetini sağlayan en temel değerdir. AK Parti hükümetleri döneminde hukuk devletinin tesisi, adil ve etkin bir hukuk sistemi için her konuda gerek aksayan yönlerin iyileştirilmesi, gerekse sistemin daha hızlı ve etkin bir şekilde çalıştırılabilmesi amacıyla kanun seviyesinde yapılması gereken düzenlemeler zaman içerisinde vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuştur. Kuşkusuz bundan sonraki süreçte de bu doğrultuda çalışmalarımızı kararlılıkla yürüteceğiz. Kıymetli milletvekilleri, katılımı, katılımcı bir anlayışla uygulayıcı hakim ve savcıların, baro temsilcilerinin, akademisyenlerin, sivil toplum kuruluşlarıyla birçok paydaşın görüşü alınarak Adalet Bakanlığımız tarafından hazırlanan ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde açıklanan dördüncü Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde Türkiye Yüzyılı, Adaletin Yüzyılı hedefi doğrultusunda hukukun üstünlüğüne esas alan, gecikmeyen ve öngörülebilir bir adalet sistemi vizyonu ön plana çıkarılmıştır. Önceki reform belgelerinin devamı ve tamamlayıcısı durumunda olan iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz dönemini kapsayan beş amaç, kırk beş hedef, iki yüz altmış dört faaliyetin yer aldığı yeni reform strateji belgesiyle yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığının daha da güçlendirilmesi, hukuki güvenliğin kuvvetlendirilmesi, yargılamaların makul sürede tamamlanması, çözüm merkezli ve öngörülebilir bir adalet sisteminin oluşturulması, yargılama usullerinin sadeleştirilerek verimliliğin artırılması, yargıya ilişkin güven ve memnuniyetin yükseltilmesi, onarıcı ve telafi edici adalet uygulamalarının yaygınlaştırılması, ceza adalet sisteminin etkinlik ve caydırıcılığının tahkim edilmesi hedeflenmiştir. Dördüncü Yargı Reformu Strateji Belgesi esas alınarak hazırlanan kanun teklifimizde insan hayatına doğrudan dokunan düzenlemeleri hayata geçirmeyi öngörüyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, özenle hazırladığımız bu kanun teklifi on iki farklı kanunda değişiklik ve düzenleme, e, yürütme ve yürürlük dahil toplam otuz sekiz maddeden oluşmaktadır. Teklifte infaz adaletinin sağlanması başta olmak üzere suç işlenmesinin önlenmesi, caydırıcılığın sağlanması, trafik düzenini bozan eylemlerle daha etkin mücadele edilmesi, kişilerin trafikteki can ve mal güvenliğinin sağlanması, toplumsal huzurun güçlendirilmesine yönelik çok önemli düzenlemeler yer almaktadır. Şimdi sizlere teklifte yer alan düzenlemelerle ilgili olarak bilgiler vermek istiyorum.
Değerli milletvekilleri, suç örgütleriyle mücadele, hukuk devleti ilkesinin ve toplumsal huzurun sağlanması açısından hayati öneme sahiptir. AK Parti olarak iktidara geldiğimiz günden bugüne kadar organize suç yapılarıyla kararlı, kesintisiz ve çok boyutlu bir mücadele yürütmekteyiz. Yürüttüğümüz çalışmalarla suç örgütlerinin oluşumunu, finansmanını ve faaliyet alanlarına hedef alan yasal düzenlemeleri hayata geçirdik. Ceza mevzuatının güncellenmesi, suçtan elde edilen gelirlerin müsaderesi ve yargı süreçlerinin hızlandırılması bu çalışmaların temel başlıklarıdır. Hedefimiz vatandaşlarımızın adalete olan güvenini pekiştiren, suç örgütlerine asla alan tanımayan bir hukuk düzenini kalıcı hale getirmektir. Bizler gençlerimizin suç örgütlerinin gölgesine teslim olmaması için bu zamana kadar ne gerekiyorsa yaptık. yirmi üç yıl boyunca suç örgütlerine karşı yürüttüğümüz kapsamlı mücadeleyle birçok örgütü birer birer çökerttik. Bu konudaki mücadelemizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Bugün çetelerin başta gençlerimiz olmak üzere vatandaşlarımıza yönelik toplumsal huzur ve güvenliği bozucu faaliyetler içerisinde olduklarını görüyoruz. Teklifle suç örgütleriyle mücadele bakımından önemli düzenlemeler gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirminci maddesinde yapılan düzenlemeyle örgüt faaliyeti kapsamında işlenen suçlarda çocukların araç olarak kullanılması halinde örgüt yöneticilerine verilecek cezanın yarısından bir katına kadar artırılması kabul edilmektedir. Ayrıca örgüt kurmak, yönetmek, örgüte üye olmak suçlarının hapis cezalarının alt ve üst sınırları artırılmaktadır. Buna göre örgüt kurma ve yönetme suçunun cezası beş yıldan on yıla, örgüt üyeliği suçunun cezasının üst sınırı da beş yıl hapis cezası olarak belirlenmektedir. Ayrıca örgütün silahlı olması halinde verilecek ceza yarı oranda artırılacaktır. Dün olduğu gibi bugün de kararlılıkla hareket edeceğiz ve suç çetelerinin başını ezmeye devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Değerli arkadaşlar, teklifle suç işlenmesinin önlenmesi, toplumsal huzurun güçlendirilmesine ilişkin önemli düzenlemeler yapıyoruz. Son yıllarda insanların toplu olarak bulundukları yerlerde ateşli silahlarla veya ses ve gaz fişeği atan silahlarla ateş edildiği, insanların yaralandığı, hayatını kaybettiği müessif olayların arttığı görülmektedir. Bu sorumsuz davranışlar nedeniyle masum canlar yitirilmekte, ocaklar sönmektedir. İnsanların mutlu günlerinde havaya ateş açılması bizim geleneğimizde yoktur. Bizim insanların sevinçleri, biz insanların sevinçlerinin başkalarının acılarına neden olmasını istemiyoruz. Bir anlık dikkatsizlik telafisi mümkün olmayan ağır sonuçlara neden olmaktadır.
Bu manada kademeli bir düzenlemeyle ateşli silahlarla ses ve gaz fişeği atan silahlar arasında derecelendirme yapılmış, önceki düzenlemeye göre cezalar artırılmıştır. Ateşli silahlarla meskun mahalde silah ateş edilmesi bir yıldan beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacaktır. Aynı fiilin ses ve gaz fişeği atan silahlarla işlenmesi halinde altı aydan üç yıla kadar hapis cezası verilecektir. Bu suçun düğün, nişan, asker uğurlaması gibi kişilerin toplu olarak bulunduğu yerlerde işlenmesi halinde verilecek cezanın yarı oranında artırılması öngörülmektedir. Bu nitelikli hal bakımından seri muhakeme usulünün uygulanmayacağı ve doğrudan kamu davası açılacağı kabul edilmiştir. Hukuka aykırı bir davranışla bir aracı durduran veya hareket etmesini engelleyen kişiye bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilmesi öngörülmektedir. Son günlerde trafikte çıkan tartışmalar, ulaşım araçlarının hareketinin engellenmesine ve durmasına neden olan eylemlerle hem trafik güvenliğini tehlikeye sokmakta hem de kişilerin yaralanmasına, ölmesine neden olmaktadır. Teklifimizde trafikte yol kesme müstakil suç olarak düzenlenmekte ve bu fiiller bakımından ağır yaptırımlar belirlenmektedir. Böylelikle kişilerin can ve mal güvenliğine kasteden şehir eşkıyalarının trafikteki saldırganlık fiilleri bakımından caydırıcı cezalar verilmesini sağlıyor, vatandaşımızın bizar olduğu bir sıkıntıyı daha çözüyoruz. Trafiğe çıkan araç sayısında yaşanan ciddi artışlar, kişilerin dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırı davranışlarıyla yaşanan kazalar sonucu olumsuz sonuçların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Teklifle taksirle yaralama suçunun ceza miktarları artırılmak suretiyle kişilerin davranışlarını gerçekleştirirken gerekli dikkat ve özeni göstermelerinin sağlanması amaçlanmaktadır. Buna göre suçun basit halinin cezası dört aydan iki yıla kadar, birden fazla kişinin yaralanmasına neden olma halinde verilecek ceza dokuz aydan beş yıla kadar hapis olarak belirlenmektedir. Son yıllarda artan kiralık araçların geri getirilmemesi, parçalarının değiştirilmesi veya suçta kullanılması gibi eylemler nedeniyle oluşan mağduriyetlerin ve suçla mücadeledeki zafiyetin önlenmesi amacıyla güveni kötüye kullanma suçunun konusunun motorlu, kara, deniz veya hava taşıtı olması halinde verilecek cezanın bir kat artırılması sağlanmaktadır. Bu suç bakımından iki yıldan on dört yıla kadar hapis cezası verilebilecektir. Yeni getirilen bu nitelikli hal bakımından uzlaştırma hükümlerinin uygulanmayacağı kabul edilmiştir. Kıymetli milletvekilleri, teklifle vatandaşımızın canını yakan dolandırıcılık eylemleriyle daha güçlü bir şekilde mücadele edilmesi ve bu eylemlerin önlenebilmesi bakımından bilişim suçlarıyla mobil hatlara yönelik düzenlemeler yapıyoruz. Bu kapsamda bilişim sistemlerinin kullanmasıyla Kullanması suretiyle işlenen suçlarda ilgili banka hesabının kırk sekiz saate kadar banka ve finans kuruluşları tarafından askıya alınmasına imkan tanınmaktadır. Akabinde adli merciler tarafından ilgili menfaate Ceza Muhakemesi Kanunu yüz yirmi sekizinci maddesinde belirtilen rapor alma şartı aranmaksızın el konulabilecektir. Elektronik ödeme kuruluşlarının fotoğraf, yüz tanıma veya parmak izi gibi biyometrik yöntemlerle ya da elektronik kimlik doğrulama kabiliyetine haiz kimlik belgeleriyle doğruma, doğrulama yapmadan hesap açamayacağı kabul edilmektedir. Yine G S M aboneliği ancak çipli kimlik kartı gibi elektronik kimlik doğrulama kabiliyetine haiz kimlik belgeleriyle yapılabilmesi öngörülmektedir. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun gerçek veya tüzel bir kişi adına açılabilecek hat sayısına ilişkin sınırlama getirmesine imkan tanınmaktadır. Belirlenen sayıdan fazla mobil haber, haberleşme hattı kullanıldığı tespit edilen cep telefonlarına elektronik haberleşme hizmeti verilmeyecektir. Ölen ve tüzel kişiliği sonan, sona eren kişiler ile il, ülkeyi terk eden yabancılara ait telefon hatlarının üç ayda bir periyodik kontrollerinin yapılarak aktif olmayanların kullanıma kapatılması yönünde operatörlere yükümlülük getirilmektedir. Yabancı uyruklu gerçek kişilere özgü numara tahsisi ve kullanımının sağlanmasına yönelik düzenlemeler yapılmaktadır. Getirilen yükümlülere aykırılık durumunda G S M operatörlerine ve ilgili işletmelere idari para cezası verilmesi öngörülmektedir. Dolandırıcılık, hırsızlık ve banka veya kredi kartlarının kötüye kullanılması suçlarında kullanıldığı tespit edilen telefon hatlarının şebeke bağlantıları kesilebilecektir. Yürütülen bir soruşturma veya kovuşturma kapsamında Cumhuriyet Savcısı, hakim veya mahkeme tarafından istenilen bilgi ve belgenin on gün içinde fiziki veya elektronik ortamda gönderilmemesi halinde banka ve finans kuruluşlarıyla hat operatörlerine idare para cezası verilmesine imkan tanınmaktadır. Kişilerin abonelik kayıtlarının güncellenmesi, telefon hatlarını kendi üzerlerine almalarıyla hatların kapatılmasından kaynaklı olarak çıkabilecek mali külfet hat sahiplerine yansıtılmayacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, teklifle ayrıca Anayasa Mahkemesi'nce verilen iptal kararlarının oluşturacağı hukuki boşluğun doldurulması ve uygulamada yaşanabilecek tereddütlerin giderilmesi amacıyla da bazı düzenlemelere yer verilmektedir. Yüze karşı ve gıyapta hakaret suçlarının ön ödeme kapsamına alınması sağlanmaktadır. yedi bin beş yüz otuz bir sayılı kanunla daha çok sosyal medya üzerinden işlenen hakaret suçları ön ödeme kapsamına alınmıştı. Anayasa Mahkemesi'nin konuyla ilgili değerlendirmesi oldu. Biz de bu doğrultuda hali hazırda ön ödeme kapsamında bulunan sesli, yazılı ve görüntülü bir iletiyle işlenen hakaret suçları gibi yüze karşı ve gıyapta hakaret suçunu da ön ödeme kapsamına alıyoruz.
Uzlaştırmanın sağlandığı durum, e, mevcut dosyalar bakımından ödeme, ön ödeme hükümleri uygulanmayacak. Uzlaştırmanın sağlanmadığı mevcut dosyalar ön ödeme hükümleriyle sonuçlandırılacaktır. Erişimin engellenmesi veya içeriğin çıkarılması düzenlemeleriyle ilgili olarak beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunda düzenleme yapılmaktadır. Avukatların disiplin hükümlerinde hukuki belirlilik ve öngörülebilirlik sağlanmaktadır. Anayasa Mahkemesi Avukatlık Kanunu yüz otuz dört ve yüz otuz beşinci maddelerini iptal etmişti. Türkiye Barolar Birliği'nin görüşleri doğrultusunda yıllardır devam eden uygulamalar ve meslek kuralları esas alınarak hangi fiillere hangi yaptırımların uygulanacağı kanun seviyesinde açıklığa kavuşturulmaktadır. Ayrıca disiplin hükümleri bakımından tekerrür ve zaman aşımı konularında ayrıntılı düzenlemeler yapılmaktadır. Kamu İhale Kurumu'na itirazen yapılan şikayet başvurularında başvuru bedelinin haklılık durumuna göre başvuru sahibine iadesine ilişkin düzenleme yapılmaktadır. Kıymetli arkadaşlar, teklifte uygulamadaki bazı sorunların çözümüne yönelik düzenlemelerde bulunmaktadır. Bu kapsamda Türk Ceza Kanunu yüz elli sekizinci maddesinde düzenlenen dolandırıcılık suçlarının yargılamalarının ağır ceza mahkemeleri yerine Asliye Ceza Mahkemelerinde görülmesi sağlanmaktadır. Böylelikle ihtisaslaşmanın sağlanması suretiyle bu suçlara ilişkin yargılamaların makul sürede sonuçlandırılması ve bu suçlarla daha etkin mücadele edilebilmesi öngörülmektedir. Kovuşturma aşamasında e, kovuşturma aşamasına geçmiş mevcut nitelikli dolandırıcılık dosyalarına ağır ceza mahkemelerince bakılmaya devam edilecektir. Suç işleyen akıl hastalarının rehabilite olmadan toplum hayatına katılmalarını engellemeye yönelik düzenlemeler yapılmaktadır. Bu kapsamda kısmi akıl hastalarının mahkum oldukları cezaların cezalarını ceza infaz kurumunda infaz etmeleri, ayrıca bu kişiler hakkında akıl hastalarına özgü güvenlik tedbirlerine hükmedilmesi kabul edilmektedir. Tam akıl hastalarının tedavi ve koruma amacıyla sağlık kurumunda geçirecekleri sürelerin belirsiz ve çok kısa olması nedeniyle bu sürenin ağırlaştırılmış müebbet hapis ve müebbet hapis cezasını gerektiren suçlar bakımından bir yıl, üst sınırı on yıldan fazla hapis cezasını gerektiren suçlar bakımındansa altı aydan az olamayacağı kabul edilmektedir. Bölge adliye mahkemelerinin bozma yetkisinin kapsamı genişletilmektedir. İhalenin feshini talep etme hakkının kötüye kullanılmasını engellemek amacıyla İcra İflas Kanunu'nda sayılan kişiler dışında ihalenin feshinin talep edilmesi halinde mahkemenin bu talebi dosya üzerinden ve kesin olarak reddedeceği, ayrıca harcın veya teminatın hiç yatırılmadan ya da eksik yatırılarak ihalenin feshinin talep edildiği durumlarda da mahkemece verilecek kesin süre içerisinde harcın veya teminatın ikmal edilmemesi halinde talebin kesin olarak reddedileceğine ilişkin düzenleme yapılmaktadır.
Borçlunun bazı yakın akrabalarıyla yaptığı ve aksinin ispatına imkan verilmeksizin bağışlama olarak kabul edilen ivazlı tasarrufların aksinin ispatına imkan verecek şekilde düzenleme yapılmaktadır. Zorunlu genel sağlık sigortası prim borçlarını ödeyemeyen vatandaşların kamuya olan borç yüklerini hafifletmek ve sağlık hizmetlerine erişimlerini kolaylaştırmak amacıyla iki bin on altı yılı öncesine ilişkin genel sağlık sigortası prim, borç, asıl ve ferilerinin tahsilinden vazgeçilmesi sağlanmaktadır. Esnaf ve sanatkarlarca üretilen mal ve hizmetlere ilişkin fiyat tarifelerinin ve sürelerin belirlenmesi ile Uzlaşma Komisyonu'nun teşekkülü ve değerlendirme sürecine ilişkin düzenleme yapılmaktadır. Hepinizin bildiği üzere iki bin yirmi yılında başlayan pandemi nedeniyle ceza infaz kurumlarında oluşabilecek risklere karşı tedbirler alınmış ve bazı infaz düzenlemeleri yapılmıştır. Yine iki bin yirmi üç yılında infaz kanununda yapılan düzenlemeyle otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlülere daha erken açığa ve denetimli serbestliğe ayrılma bakımından bazı imkanlar tanınmıştır. Halk arasında Covid on dokuz düzenlemesi olarak bilinen bu düzenleme bazı eleştirilere maruz kalmıştır. Şöyle ki, aynı tarihte yargılamanın hızlı yapılması sonucunda cezası kesinleşerek cezasının infazına başlayan kişiler bu düzenlemeden faydalanmış, cezaevinde olmayanlar faydalanamamıştır. Teklifle infaz adaletini sağlama adına Covid on dokuz düzenlemesini oluşan mağduriyetleri giderecek şekilde yeniden ele alıyoruz. otuz bir yedi iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan hükümlülerin yararlanabildiği daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılma veya denetimli serbestliğe ayrılma düzenlemesinden otuz bir yedi iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenmiş suçlar nedeniyle hükümlü olanların yararlanabilmesi sağlanmaktadır. Buna göre otuz bir yedi iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenen suçlar nedeniyle üç yıl daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılabilme, üç yıl daha erken denetimli serbestliğe ayrılabilme imkanı ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Arslan, teşekkür ediyorum. Şimdi şahıslar adına ilk söz Samsun Milletvekili Orhan Kırcalı'ya ait. Sayın Kırcalı, buyurun.